Yaşlı kadın yatağından kalktı. seksen sekiz yaşından beklenmeyecek bir çeviklikte abdestini aldı. Sabah namazını kıldı, oturma odasına yöneldi. Eski bir fiskos masasının yanındaki koltuğuna ilişti. Masanın üstündeki çerçevelerden bir tanesine uzandı. "Günaydın anneciğim, günaydın babacığım" dedi. Başka bir çerçeveyi eline aldı. "Günaydın kocacığım" dedi. Bu çerçeveyi de bıraktıktan sonra üçüncü ve son çerçeveye uzandı. Artık gözlerinden yaş damlıyordu. Fotoğraftaki biri erkek, diğeri kız çocuklarına bakıp "Günaydın evlatlarım" dedi. Gözlerinde biriken yaşları sildi. Telefona uzandı ve karşısına çıkan adama bir taksi istiyorum dedi. Taksiye bindi. "Teyze hoş geldin" dedi taksici. "Nereye gidiyoruz?" Kadın kısa bir sessizliğin sonunda "Tüm bir gün beni taşır mısın" diye sordu. "Sana beş yüz lira veririm." Adam küçümser bir gülümsemeyle "Mal sahibi benden her gün beş yüz lira istiyor teyze" dedi. Kadın gülümsedi. "O zaman sana altı yüz elli lira vereceğim. Ne dersin?" "Kurtarmaz ama senin güzel hatırını kırmayayım. Nereye gidiyoruz" diye sordu taksici. Ve Anıtkabir'e cevabını aldı. Taksi Anıtkabir'in kapısına gelmişti. Şoför "Teyzeciğim geldik ama bizi buraya alırlar mı" diye sordu. O ana kadar dalgın ve yorgun görünen kadın bir anda irkildi. Gözlerinden ateş fışkırarak "Ne demek almamak? Sen daha önce hiç gelmedin mi buraya?" dedi. "Ne bileyim, bir kez okulla gelmiştik bayramda" diye cevap verdi taksici. Kadın mozolenin önüne geldi, bir karanfil bıraktı ve "Hayatım boyunca sana verdiğim sözü tutmak için çalıştım" dedi. Geri çekildi. Bir Fatiha okudu ve taksiciye gidelim dedi. Taksici nereye gidiyoruz diye sordu. Yaşlı kadından bankaya cevabını aldı. Yaşlı kadın bankadan içeri girdi ve tüm, par- tüm parasını çekip taksiye tekrar bindi. Duraklar sırasıyla Sey- Seyran Bağları Kız Yetiştirme Yurdu, Seyran Bağları Huzurevi ve Cebeci Asri Mezarlığı oldu. Yaşlı kadın anlatmaya başladı. Aydın Sökeliyim ben. Babam orada pamuk ekerdi. Annem ev hanımıydı. Sonra Kurtuluş Savaşı oldu. Babam savaşa gitti, şehit oldu. Söke işgal edildi. Biz dağlara kaçtık annemle. Saklandık dağ köylerinde. Evlendim. Kocam Kore Savaşı'nda şehit oldu. Oğlum Dışişleri Bakanlığı'nda çalışırken bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Fransa'da Ermeniler tarafından öldürüldü ve şehit oldu. Kızım, kızım öğretmendi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Kocaeli depreminde öldü diyerek Cebeci Asri Mezarlığı'nda indi. Taksiciye parasını verdi. Taksicinin yüzü kızardı.
Teyzecim dedi, araç sahibine üç yüz elli lira veriyorum günlük. Sana yalan söyledim. Kadın gülümsedi. Bu parayı çocuklarına ver ve onların ahlaklı yetişmesi için çalış diyerek gözden kayboldu. Ertesi gün Ankara'da garip bir yağmur yağıyordu. Taksici eline bir gazete aldı ve irkildi. Haberde dün gece geç saatlerde Cebeci Asri Mezarlığı'nda bulunan cesedin Cumhuriyet tarihinin ilk kadın hakimi Adalet Yılmaz'a ait olduğu yazıyordu. Tüm birikimini ise taksiciyle bir gün önce dolaştığı hayır kurumlarına bağışlamıştı.